Sen şimdi kendinde bir delikanlı sergiledin.
Evet, böyle iki tabak pişimiz çıktı.
Sen eşyalarını senin delikanlılığını niye, nereden beğendin?
Tabii biraz içinden yenmesine rağmen.
Bak kadınlar daha delikanlı ha.
Çoluk çocuk yiyecekler şimdi.
Şöyle hiç yapmayın bunu bak, hiç de tavsiye etmem.
Hı. Tarifine gelince hemen başlıyoruz.
Kimse kötü bir koca için tamamen ömür boyu hapiste yatmamalı.
Abone olmayı unutmayın kanalıma.
Mutlaka başka yolları var yani.
Yorum yapmayı unutmayın.
Ama kadın kocasını öldürüyor. Polisi arıyor, diyor ki ben diyor kocamı öldürdüm, gelin beni.
Bakın pufidik pufidik. Evet, pişi yapıyoruz. Kabartma tozundan pişi. Bir yumurta kullandık. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı şek- e, kaşığı da toz şeker kullandık. Bir çay bardağına yakın ayçiçek yağı kullandık. Unumuzu göz kararı ayarlıyoruz. Bir su bardağı süt ve bir e, çay bardağı kadar da yoğurt kullandık. Şimdi unu şimdi böyle yapacağız. Sonra toparlayacak kadar ekleyeceğiz.
Şimdi ben Esra'ya yoğurtuyorum. Esra nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor. Hamur kendini toparlamaya başladı.
Ama hı hı.
Güzelce yoğuralım. Kıvamı çok güzel olur.
Evet, biz aslında mayalı yapacaktık. Ee, tabii ki orada ölçüler farklıydı. Sadece e, su yerine, e, yoğurt yerine su kullanacaktık. Mayalı yapacaktık ama maya bulamayınca hemen e, <laughs> Türk kadını çareler tükenmez. Hemen kabartma tozulu pişiye döndük. Sabah pişireceğiz. Bakalım sabaha nasıl olacak hamur. Ama akşamdan yoğuralım dedik. Göz kararı ekledik. Kıvamımız şu an bu. Ben malzemeleri hazırladım. Ekledik. Esra da yoğuruyor şu an. Ben çekiyorum. Çekici taraf. <laughs> Ne kullandık? Bir yumurta kullandık. Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker. Yan sanayi arkadan sesi duydunuz. Bir çay bardağı kadar yoğurt, bir çay bardağına yakın daha az ayçiçek yağı, bir su bardağı süt, bir paket kabartma tozu ve alabildiği kadar un ve kıvamımız bu. Sabaha kadar bekleteceğiz. Dinlenecek. Sonra açacağız, keseceğiz ve yağda kızartacağız. Kabartma tozlu bir pişi yapıyoruz. Lezzetinden de bahsedeceğiz zaten. Çünkü normalde bu tarifte yoğurt var, süt yok. Ama biz süt de kullandık. Evet, hazır. Görmüş olduğunuz gibi hazır. Kıvamını bir elinle bir daha bastırabilir misin Esra? Elin hamurlu. Hı, bu hamur. Yarın bunu, yani sabahleyin keseceğiz. Evet, hamurumuz hazır. Sabah oldu. İki tane bu şekilde bezemiz var. Şöyle unlayıp açacağız. Sonra keseceğiz ve kızartacağız. Esra, sen açmaya başlayabilirsin. Yaklaşık e, böyle yarım, bir santim değil de yarım santim kalınlığında açacağız. Zaten pişerken yağda kızaracak. Bunu Ramazanlarda da yapabilirsiniz. Sabah kahvaltılarınızda, çay saatlerinizde, gün toplantılarınızda. Efsane un mu kullanıyoruz Esra?
Evet.
<laughs> Bim'in efsanesini kullanıyoruz. Evet, pişi yapıyoruz efendim, pişi. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olacağım. Bu arada beğenirseniz, yorumlarsanız.
Evet, hamurumuzu açtık. Şimdi kare kare keseceğiz. Siz istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Evet, şöyle gösterelim hemen. Bu şekilde dilimliyoruz. Ayrılmış bir parçayı gösterelim mi? Bakın kalınlığı şu şekilde. Bunları kızgın yağda kızartacağız. Bunun gibi iki bezemiz vardı. Yani bu birinci beze, ikinci bezeyi de bu şekilde yapacağız. Bu ölçüden bu kadar çıkıyor. Yani bunun gibi iki tane çıkacak. Yani beş altı kişiye yeter. Evet, şöyle unladığımız bir tabağa diziyoruz. Aralarını unlayabilirsiniz. Sonra diğer bezeyi yapacağız zaten. Evet, şimdi ikinci bezemizi de aynı şekilde açıyoruz. Aynı şekilde bunu da dilimleyeceğiz ve kızartma işlemine başlayacağız. Evet, ikinci hamurumuzu da kesiyoruz. Şimdi yağı da kızdıracağız. Esra kesiyor ve kızartacağız. Son halini zaten sizlerle paylaşacağız. Evet, ilk hamurumuzu alıp şöyle kızgın yağımızı atacağım. Deneyeceğiz. Bakalım yağımız kızmış mı? Fena değil, kızmış görünüyor. Bir beş dakika kadar. Şunu düzeltelim mi? Ay. Bir beş dakika kadar yağımız kızdı. Bakın pufidik pufidik olmaya başladılar. Ben hem video çekip hem yaptığım için şu an bakın daha kızarmadı ama bu şekilde. Bir tane peçeteli tabak alacağız.
Bu ilk parti. Biraz, biraz sonra daha iyi kızaracaktır. Bunlar bir pişsin. Üzerine e, peçete koyduğumuz bir tabak hazırladık. Onun üzerine kızaranları alacağız. Bir çevirelim. Bakın şu şekilde artık yağ yavaş yavaş kızmaya başladı. Pufidik pufidik puf bir kabartma tuzlu pişi yaptık. İster Ramazan'da yapın, ister sabah kahvaltılarında, pazar kahvaltılarında, ister çocuklarınızın beslenmesine. Pratik bir tarif. Akşamdan hazırladık hem de. Sabah misafirimiz gelecektik. Akşamdan hazırlayıp. Biz mayalı yapacaktık ama e, bu şekilde dön, mayayı bulamayınca bu şekilde dönüş yaptık. Yoğurt yerine süt kullandık ama yoğurt da kullandık. Şimdi şöyle bakın. Bir tane daha koyduk.
Azıcık daha kızarsın.
Evet. Şimdi alma kısmına geçtik. Artık kızardılar. Bakın pofidik pofidik. Bundan sonrakiler daha da pofidik olur. Çünkü yağ iyice kızdı. Bakın. <laughs> Hatta aynı şu şekilde üzerine yaparsanız daha da güzel kabarır. Pişilerde de bunu uygulayabilirsiniz. Üstüne yağ. Evet, çeviriyoruz bakalım. Bakın ne güzel oldu. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da. Ee, siz nasıl yapıyorsunuz? Ee, yorumlarınızda belirtebilirsiniz. Şöyle e, bakın o kızardı. Şöyle bir şey göstereceğim. Hemen. Bakın o sıcak olduğu için şu an ama bakın pofidik pofidik. Acayip de canım çekti. Hmm. Hmm. Acayip güzel bakın. Hmm. Harika olmuş. Bunun içine peynir. Hem yiyorum hem yapıyorum gibi oldu.
Vallahi çok lezzetli. İnanılmaz lezzetli. Tuz oranını arttırabilirsiniz ama biz peynirle yiyeceğimiz için çok aşırı tuz kullanmadık. Esra baksana, sen de yesene, çok güzel. Hmm. Acayip güzel. Süt güzel bir lezzet katmış. Hamurdaki yağ da. Şu şekilde üzerine yağ. Evet. Hemen bunları da alacağız. Size yeni bir parti koyacağız. İçleri bomboş oluyor. Çok lezzetliydi. Çocuklar bayıldı. Evet, ko- konuk oyuncularımız da geliyor. Evet. Dayanılacak gibi değil. Esra, bir tane alır mısın sen de? Hem parçalamanı gösterelim şöyle. İlk önce bir şuraya, e, evet, açabilirsin görüyor. Of of of, bakar mısınız? İçi de o kadar pişkin ki. Yani içi pişmiş, sıcak olmasına rağmen ve baloncuklu. Hmm. İster içine köfte koy, ister peynir koy. Vallahi harika yeriz. Çok güzel olmuş. Nasıl olmuş Esra? Yorumla. Yemekten, <laughs> yemekten konuşamıyor.
Çok güzel. Çok güzel pişmiş. Puf puf.
Esra, biz güzel tarifler hazırlarız aslında, değil mi takipçilerimize?
Aha. Hı.
Dükkanda da yaparız, dükkanda. Emirgan'a gelmek bunu gerektirir değil mi Esra?
Tabii ki. Emirgan pişisiz olmaz.
<laughs> Hamur işi, kek, börek. Biz şeyi çekemedik, farkında mısın? Dünkü ıslak kek tabii anında bittiği için, bir tepsi aynı anda bittiği için her gelen yani o anda ikinci dilim falan derken koca bir tepsi bittiği için çekemedik.
Evet.
Pişimizi çekiyoruz. Şöyle acayip de güzel.
Onu çekmek önce.
Evet, bayağı da çıkıyor. Bir bu kadar daha var, e, masamızda. Yani bunu yarım ölçü yapsaydık bu kadar çıkardı. Bir bezemiz daha neredeyse var.
Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın. Hop, çok sıcak. O zaman ne yapıyoruz? Tabii ki son pişmiş halinde toptan göreceğiz. Tabii ki <laughs> pişerken yiyip yiyip yarısı kalabilir ama olsun. Evet, şöyle bir gösterelim. Esra'cığım açar mısın? Bakar mısın? Pufidikliği. İçine şöyle peyniri koy. Hemen kapat bakalım bir de Esra'cığım. Of of. Ye bakalım, bir de tadını soracağım peynirle birlikte. Bakın. Nasıl Esra?
Gerçekten harika.
Yapar mısın bu tarifi?
Yaparım tabii ki.
Daha önce yaptığın bir tane yapmıştım dedin.
Bu, bu,
Ona göre nasıl bu?
bu daha lezzetli. Daha güzel kıvamı, içinin boşluğu,
Neden? Hmm. O zaman bu tarifi deniyoruz.
lezzeti çok güzel.
Bundan sonra bizim sırlı tarifimiz bu. Çünkü reçete biraz farklı.
Hı hı.
Evet. Evet. Pişilerimiz hazır. Kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bakın. Mis gibi. Nasıl olmuş Zeynep?
Bir şey yaptı, Onur'a da bir şey yaptı. Onur bak Onur
Nasıl ama? Öyle el işareti değil.
Onur Mustafa'yı evet götürdü.
Güzel mi?
Ama Onur öldürmez. Onur Mustafa'yı candan çok seviyordu.
Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın, unutmasınlar değil mi?
Salacak.